Mesajımız şu. Bugün sonuçları itibariyle dünyayı değiştiren, mazlum milletlerin bağımsızlık mücadelesini ateşleyen Çanakkale Deniz Zaferi'nin 107. yılını hep beraber anıyoruz ve idrak ediyoruz. Kırıkkale'mizde, Osmaniye ilimizle beraber Türkiye'de en fazla şehide sahip olan bir il ve biz bununla hep gurur duyuyoruz. Ve Kırıkkale'liler bugüne hem 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü olması hasebiyle hem de Şehitler Günü olması hasebiyle bu programa önem derecede ilgi gösterdiler ve muazzam katkıda bulundular. Hep beraber geceleyin bir fener alayı düzenledik. Vatandaşımızın teveccühü çok yüksek oldu. Allah hepsinden razı olsun. Bütün şehitlerimizin yattığı yerler nur olsun.
Belediye Başkanımız Mehmet Saygın'ın başlatmış olduğu ve gelenek haline gelen bu yürüyüşü soğuk havaya rağmen yine bugün de geniş bir katılımla yapmış olduk. Tüm katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum.